Arkadaşlar, bugün sizlere Mart ayımızın son burcu olan balık ayımız, pardon balık burcumuzun yorumunu yapacağız. Evet, yine duygusal anlamda arkadaşlar bir şiddetsizlik var. Bu erkek evli veya bekar fark etmiyor. Genel göstermiş. Bir geçimsizlik var, böyle bir huzursuzluk var. Hane içerisinde olsun, bir toplulukta olsun böyle bir huzursuzluk var. Yani bu huzursuzluk bir erkek çıkartmıyor. Ya tabii yanı sıra bunun yanında bayan da huzursuzluk yapabilir ama her iki kişinin de böyle geçimsizlik bir olay var arkadaşlar. Evet, bir mahkemelik iş var. Bu bir boşanma olabilir. Bu bayanın bir tanesi çıkmış. İsminin başında, ortasında, sonunda E harfi olan bir bayanımızda bir ayrılma. Bu evli gibi görünüyor ama bekar da olabilir. Bir boşanma olayı olacak. Devlet kapıyla alakalı bir işleri var bu kişinin. Evet, uzaktan beklediğiniz bir yolcu sonuçta ayağını tozuyla hanenizden içeri giriyor. Bu bir erkektir. Ama bu çok böyle gelecek ama bir hararetli bir şekilde gelecek. Bu erkeğin isminin içinde E harfi var. E harfi olan biri ama bu biraz dolu bir şekilde size doğru gelecek. Yani o kadar dolmuş ki yani bütün söylemek istediklerini haykıracak size. İçi o kadar ki dolmuş. Evet, yollarınız var. Böyle kıvrık kıvrık. Uzaktan yakından yollarınız var arkadaşlar. Hatta gideceğiniz yolda 3 kişi, ikisi bayan bir erkek bir yola çıkacaksınız. Hatta 4 kişi bile göründü. 4 kişi böyle kafa kafaya vererek bir yolunuz var. Uzak bir yolunuz var ama güzel. Gidişinizde gelişinizde açık ve net güzel bir şekilde herhangi bir şu anlık sıkıntı yok. Sadece bu balık burcunda olanların kişilerde özellikle evliler arasında bir geçimsizlik var. Zaten pek fincan içine bir şey çıkmamış. Sadece orayı anlatıyorum. Bir geçimsizlik var, bir huzursuzluk var. Kardeşim zaten geçimsizlik, huzursuzluk da varsa bitirin yani. Bunun uzatmanın da bir alemi yok yani. Kendi kendinizi de o kadar yıpratmaya gerek yok. Tabağımıza bakalım. Zaten bu balık burcunda arkadaşlar çok fazla dediğim gibi bir şey fazla çıkmamış. Sadece bir ayrılık, mahkemelik iş görünüyor. Ama mahkemelik işte boşanma bunun yanı sıra da ama bazılarınızda da devlet kapıyla alakalı bir işiniz olacak ama olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Kocaman bir balığınız var arkadaşlar. Bir balık çıkmış, balık kısmet. Hedeflerinize ulaşıyorsunuz.
Kafanızdaki bazı sıkıntılardan uzaklaşıyorsunuz. Yani kafanız bu aralar o kadar dolu ki ama o dolu olan kafayı bir anda boşaltıp hedeflerinize ulaşıyorsunuz. Büyük de bir haber alıyorsunuz. Ayrıyeten kafanızda bazılarının çok soru işareti var. Özellikle duygusal anlamdaki ilişkinizde. Kafanız çok karışık. Olsun mu olmasın mı, nasıl olur gibilerinden, yani bir güvensizlik de var. Bu bayan erkek fark etmiyor. Her iki tarafı da ilgilendirir bu. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, işinizle alakalı arkadaşlar, etrafınızda pervane olan birisi var. Yani bu işle alakalı, yani iş ortamında ama duygusal anlamda böyle etrafınızda pervane gibi dönen birisi var. Ne kadar böyle size yaklaşıp duygularını ifade etmeye çalışsa da sanki böyle ağzı tutuluyor, böyle bir tutkunluk oluyor. Kendini ifade edemiyor. Yani ama sonuçta bu kişi gelip size duygularından bahsedecek. Önünüz açık. Duygusal anlamda yeni bir teklif alabilirsiniz. Bitmiş olan ilişkiden bahsediyorum. Yani bitenler için yeni bir ilişkiye başlama olasılığınız var. Ama dikkat edin. Hemen bazı şeylere de karar vermeyin. Biraz düşünerek hareket edin arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Mart ayımızın son burcu olan Balık burcunun yorumunu da burada tamamlamış olduk. Bir dahaki Nisan ayımızın yorumlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Evet, beğeni, yorum, abone olmanızı istiyorum. Sizden de ricam budur. Ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Numaram 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana her konuda ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, her şey gönlünüzce olsun.